Manchester United, Arjantinli kanat oyuncusu Alejandro Garnacho'yu satış listesine koydu. Yeni sezonun planlamasında kesinlikle düşünülmüyor. Fenerbahçe'de futbolcunun durumunu yakından takip ediyordu. Ancak Chelsea kulübü her şeyi bozabilir. Çünkü önemli gelişmeler yaşanıyor. 40 milyon euro öncelikle Garnacho kişisel olarak Chelsea'yi istiyor. Chelsea yönetimi ise bu ay sonunda Arjantinli oyuncu için transfer teklifi yapmayı planlıyor. United ilk etapta 40 milyon sterlinlik bir bonservis bekliyordu. Ancak sonrasında rakamı 40 milyon euro seviyesine düşürdüler. Kiralama formülü Chelsea ile yapılacak pazarlıklar, oyuncunun geleceğini belirleyecek. 30 Haziran 2028'e kadar mukavelesi bulunan 1.80 boyundaki futbolcunun beklenen teklifler gelmezse kiralanabileceği de konuşuluyordu. Fenerbahçe'nin de öncelikli hedefi kiralama formülüydü. Chelsea ise istenen rakamlara çıkabilir.